Bana bir ama talebem sordu. Hocam dedi, şükür mü zor, sabır mı zor? Ben ne cevap vereyim? Ama kendisi. Olmuyor. Duruma göre şükür zor, duruma göre sabır zor. Yok hocam dedi. Bence sabır değil, şükür zor dedi. Sabır zaten hayat geçiyor dedi. Zaten zaman akıp gidiyor dedi. Fakat şükür zor dedi. Allah'ın bu verdiği nimet. Ama diyor buna. İslam nimet. Allah Resulü onun ümmet olan bir nimet. Devamı demek ki Cenab-ı Hak İnsan suresinde ister şükrediyor, ister nankör ol buyuruyor, serbest. Her şeyin şükrü, gözün şükrü, kulağın şükrü, ağzın şükrü, efendim ümmet olmanın şükrü, Allah'ın verdiği sayamazsınız buyuruyor. Göklerde ve yerde ne varsa amade kıldım buyuruyor. Velhasıl bir şükür. Efendimiz bile hep bir şükür halinde olduğu halde geceleri ayak şişinceye kadar namaz kılardı. Ayşe, ya Resulallah kendini bu kadar zorlama. Allah seni geçmiş gelecek her şeyi affedince ya Ayşe şükreden bir kul olmayın buyurdu.